A T V ekranlarından her sabah izleyiciyle buluşan Müge Anlı, canlı yayında "Karısı hak ettiyse dövmüştür" diyen adama ateş püskürdü. Anlı duyduğu sözler üzerine şahsa "Ben şimdi sana kameranın içinden bir yumruk atarım, bir de yer çarpar" diyerek tepki gösterdi. A T V'nin fenomen programına imza atan Müge Anlı, canlı yayın konuğuna söylediği sözler nedeniyle gündeme yine bomba gibi düştü. Ünlü sunucu programda işlenen bir konu hakkında görüşlerini paylaşmak için yayına telefonla bağlanan şahsın "Karısı hak ettiyse dövmüştür" sözleri üzerine çılgına döndü. Müge Anlı, "Beyefendi bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kameranın içinden bir yumruk atarım, bir de yer çarpar. Ne demek hak etmiştir, dövmüştür, saçma sapan konuşmayın. Benim de sinirlerimi bozmayın. İnşallah siz de hak edersiniz. Sizin de ağzınızı burnunuzu kırarlar o zaman. Böyle söylüyorum, hoşunuza gidecek mi? Alın yayından" diyerek tepki gösterdi.